Mustafa, ne yapıyorsun burada?
Bilmiyorum. Niye geldim bilmiyorum. Ne yapıyorum bilmiyorum. Nasıl oldu bilmiyorum ama oldu işte. Bazen olanlar hep senden bir adım önde. Ne kadar peşinden koşarsan koş, bir yerinden tutup yakalayamıyorsun. Ya da olanların karşısında boyun küçük kalıyor.
Mustafa ne oldu? Nedir canını sıkan?
Burada. Beynimin içinde. Sanki beni iki kalın duvarın arasına almış sıkıştırıyor. Gücü hep benden daha fazla. Sanki hiç kurtulamayacakmışım gibi geliyor.
Mustafa titriyorsun.
Sürekli bir tedirginlik hali. Sanki hiç bitmeyecekmiş gibi. En son ne zaman hiçbir şey düşünmeden bir şeyin keyfini çıkarttım hatırlamıyorum. Eskiden çocukken senin ne kadar güzel olduğunu saatlerce düşünebilirdim. Ya da aldığım bir şeyin, bir oyunun seninle paylaştığım zaman senin ne kadar mutlu olduğunu. Şimdi hiçbir şeye odaklanamıyorum. İki satırı bile bir araya getiremiyorum. Sanki hiç bitmeyecekmiş gibi. Mütevazi bir dünyam vardı. Sanki hiç geri gelmeyecekmiş gibi.
Mustafa tamam. Tamam, niye üzülüyorsan geçecek. Yine bulacaksın huzurunu.
Alo. Tamam. Alo. Katilin kim olduğunu buldum. Eğer katilin kim olduğunu öğrenmek istiyorsan sabah saat yedide tekne tamirhanelerinin orada ol.
Nereye kadar gidecek böyle? Oğlum gözünü kırpmadan polis öldürdü. Nasıl çıkacağım bu işin içinden? Bunu da mı gömmemi isteyeceksin benden?
Sen bana tuzak kurdun. E ne yapayım? Ben de kendimi savundum.
Lan ne anlatacaksan anlat da kaç kişi öldüreceksin?
Yo, hepsini ben öldürmedim. Ne yükseliyorsun oğlum? Madem o kadar vicdan azabı çekecektin, beni vuracak şansın vardı. Niye vurmadın? Ama yok, sen çok doğru dürüst adamsın ya. Siktirseydin şu yerdeki dangalığa götürseydin beni. Ne bok yemeye götürmedin?
Götüremezdin ama değil mi? Gerçeği öğrenmek zorunda. Niye? Belki bir haber yaparım da boka batmış ismimi kurtarırım. Gerçek gerçek diye kaç gündür kafa siktin. Al anlatayım. Burada ölen kimse senin sikinde bile olmadı. Senin tek derdin kariyerin de oğlum. Çıkacaksın sonra anlatacaksın böyle böyle oldu diye. Ya bir de sana sorarlar. Sen de dersin. Her vicdanlı vatandaşın yapacağını yaptım. Senin ben vicdanını sikeyim. İki tane çocuk tecavüzcüsüyle bir tane gavatın katilini bulunca mı rahatlayacak lan vicdanı?
Çok yormuşsun kendini be oğlum. Boş yere öyle koştur koştur. Bir sürü pisliğin içine girdin çıktın. Başın çok acıyor mu?
Sen? Nasıl? Ben seni öldürdüm.
Öyle mi oldu Mustafa?
Ben, ben Erhan'ı öldürdüm. Ben seni öldürdüm. Çünkü sen bana Erhan'ı öldürttün.
Öyle mi oldu Mustafa? İyi düşün. Aklını zorla. Erhan'ı ben mi vurdurttum sana?
Sen o insanları öldürdün. Sonra ben seni bulmaya geldim buraya. Senin kim olduğunu bulmaya geldim. Buradaki o çocuğa sordum. Sonra sen onu da öldürdün.
Mustafa, iyi düşün. Aklını zorla. O meczup çocuk sana ne anlattı?
Cengiz!
Ben
Cengiz söyle, o kıza ne oldu bak, yakarım ha.
babanın ona borcu varmış, yakma.
Sen bana arkadaşımı öldürttün. Gökhan'ı. Ben Gökhan'a babasını sordum. Sonra sen onu öldürdün. Sonra bana izlerini kapattırdın. Yakalanmamak için bana arkadaşımı öldürttün sen.
Siz Gökhan'la ne konuştunuz?
Sen benim babamı öldürdün lan şerefsiz.
Sen o adamları öldürdün. Babanı, o iki tefeciyi.
Neden?
Kız kardeşine eziyet ettiler. Yediremedin.
Kız sana neden kızdı? O hastaneye gittiğinde hiçbir şeye tepki vermeyen kız sana neden saldırdı?
O bana kızmadı. O kız hastaydı.
Öyle mi oldu Mustafa? Hasta diye mi saldırdı sana? İyi düşün. Aklını zorla. Öldürdüğüm o üçüncü adam kimdi?
Babamla ne alakası vardı?
O hasta kız kimin kardeşiydi? Bir sene önce ölen o adamları kim öldürdü? Burası senin doğduğun yerdi Mustafa. Buradan neden o kadar nefret ettin ki? Bulduğun ilk fırsatta neden kendini buradan atabildiğin kadar uzağa attın? Aklını zorla.
Hikayeler anlatmak için yazar oldum ben. Aslında kurgu yazar olmak istedim. Ne bileyim, öyle yaşayıp gidiyoruz. Bir şeyler anlatmak, geride bir şeyler bırakmak istedim. Doğduğum yerdeki o ne yaptığı belli olan küçük insanlar gibi değil. Aslında edebiyatın en güzel hikayeleri o küçük insanların hikayeleriymiş. Kimsenin pek dikkat etmediği, umursamadığı, akşam evine ekmeğini götürmek için emek veren, bir şeylerle karşı karşıya gelmek zorunda kalan adamlar. Ben aslında kendi hikayemi sevmedim. Seni de o yüzden yarattım sanki. Bana biri lazımdı. Sevmediğim yerlerde suçu üstüne atacak biri. Gölgemde bir şeytan gibi.